Dostlar selam, herkese merhaba. Ben G4A Stüdyo'dan Sercan Yılmaz. Bildiğiniz üzere normalde biz bu kayıtları, podcast kayıtlarını ya iki kişi veya üç kişi alıyorduk. İşte partnerim Hasan Yasin Türk Yılmaz ve genellikle Mürsel Ferhat Sağlam da bize eşlik ediyor oluyordu. Fakat bugün bir değişiklik yapalım dedik. Bugün benim bir misafirim var. Bildiğiniz gibi pazarlama deyince ilk akla gelenlerden bir tanesi satış. Pazarlamayla satışı çok ayrı başlıklar altında inceleyemiyoruz belli noktalarda. Bugün de benim yanımda bir satış uzmanı, özellikle de sahada sıcak satış uzmanı var. Fırat burada. Fırat hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen de iyisin umarım.
Çok iyiyim abi, teşekkür ederim ben de.
Harika. Bu senin ilk podcast konukluğun galiba, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Yok, heyecanlanacak bir şey yok.
Heyecanlıyım oldukça.
Biz de belli bir müddettir aslında ara vermiştik. Kanalda hiç kayıt almıyorduk. Çok istiyoruz biz de arkadaşlarla beraber tekrar kayıt alalım ama bir şekilde vaktimiz olmuyor, denk getiremiyoruz. Benim olduğumda onların olmayabiliyor vakti ya da tam tersi onlar müsaitken ben olamıyorum. Uzun bir aradan sonra aslında yeni sezona biz seninle beraber merhaba demiş olduk. Bizi dinleyen arkadaşlarımız da genelde Spotify üzerinden dinledikleri için bildiğim kadarıyla, eğer istatistiklerden gördüğüm kadarıyla hemen hemen bizim yaş grubumuzdalar ve aşağı yukarı bizim meslek gruplarımıza yakın ya da bu meslek gruplarıyla ilişkisi olan insanlar. Bahsettiğim gibi bizim programımızın adı Pazarlama Sohbetleri. Şimdiye kadar da pazarlamayla, özellikle dijital pazarlama tarafında e-ticaret pazarlaması, internet reklamcılığı, iletişim gibi birçok konudan bahsettik. Arama motoru optimizasyonundan, arama motorunda reklam vermekten bahsetmiştik şimdiye kadar. Fakat bahsettiğimiz konuların bir kısmı teorik olmakla beraber bir kısmı bizim tecrübelerimizden yola çıkan konulardı. Biz de aramızda pek satışçı olmadığı için pazarlamanın satışa dönmesi gereken bir de noktası olduğu için o tarafımız hep eksik kalıyordu. O yüzden hazır seni bulmuşken seninle de bu konuyu konuşmak istedim. Birazcık böyle kısaca sen kendinden bahseder misin bizi dinleyenlere? Ne zamandır satışla meşgulsün? Seni motive eden ve satış alanına yönlendiren neydi? Birazcık seni dinleyelim.
Tabii. Ben yaklaşık 8 senedir saha satış uzmanı olarak görev alıyorum. Bunun büyük bir bölümünü hizmet satarak geçirdim. Geri kalan bölümünü hep ürün satarak doldurdum. Ürün satmaktan daha çok keyif alıyorum açıkçası. Çünkü müşteriye sunabileceğiniz bir madde, bir cisim olduğu için, somut bir durum olduğu için hizmet satmak biraz daha umut satmaya giriyor.
Somut bir şey yani.
Dolayısıyla ürün satmaktan daha çok keyif alıyorum açıkçası.
Yaklaşık 8 yıldır bu alandayım. Çalışıyoruz, mutluyuz. Sattıkça keyif alıyoruz. Keyif aldıkça da para kazanıyoruz. Bu işin de zaten en güzel tarafı o. Sattıkça mutlu oluyorsun. Şimdilik diyeceklerim bu kadar.
Tamam. Biraz daha detaylı konulara geçmeden önce aslında şunu da merak ediyordum ben. Çünkü şimdi bizim dinleyicilerimiz arasında ajanslardan ya da şirketlerden yöneticiler, pazarlama departmanında çalışanlar vesaireler var ama bildiğim kadarıyla bunların bir kısmı satış departmanından da sorumlu olan insanlar ve satış ve pazarlamayı iç içe yürüttükleri için o noktada da belki biraz daha bu konuyu deşmek gerekiyor olabilir. Detaylara girmeden önce bir şey daha merak ediyorum. Senin özellikle satış alanında motivasyonun, seni bu alana iten neydi? Biraz böyle trenlerde, vapurlardaki satışlardan bahsetmiştin bana. Onları nasıl hayranlıkla seyrettiğinden bahsetmiştim. Biraz bunları detaylandırabilir misin?
Tabii. 90'lı yıllarıydı. Halkalı Sirkeci trenleri. Çok seyahat ediyordum tabii. Dolayısıyla ben Çekmece'de oturuyordum. Zeytinburnu'nda okuyordum. Sürekli trenlerle gidip geliyorduk. Trenlerde abilerimiz, bizden yaşça büyük abilerimiz orada sakız satıyorlardı. Ve inanılmaz kelimeler kullanıyorlardı. Yani sakızdan ziyade söylediği kelimeler beni büyülüyordu açıkçası. Hatta en sevdiğim satışçılardan bir tanesi de yara bandıydı. Şu kaza geliyorum demez cümlesi benim şu anda hala bile hafızamda yani. Kaza geliyorum demez, yara bandı her zaman lazım olur. Ve bitmiyordu yani yara bandını çıkartıyordu, kalem çıkartıyordu, kalem tıraş çıkartıyordu, bitmiyordu, defter çıkartıyordu. Ve 10 parçayı toplamda işte cüzi bir miktar 1 lira, 2 lira gibi bir rakama satmaya çalışıyordu. O adamların göstermiş olduğu emek ve efor açıkçası beni çok bu işe sevk etmeye yöneltti. O adamların izinden gitmeye çalışıyoruz.
Doğru aslında hani hep konu satışa gelince biraz benim de aklıma hep şey gelir, böyle kapalı çarşı esnafları falan, bu işin çemberinden geçmiş olan adamlar, senin de bahsettiğin gibi o trenlerde, otobüslerde sıcak satış yapan adamlar aslında çok fazla ders alınması gereken insanlar olduğunu düşünüyorum. Şimdi bana kızacak olan varsa kusura bakmasın ama akademik bilgiden ziyade o insanlardan edinilecek olan, o insanların tecrübesinden edinilecek olan bilgilerin aktif olarak çalışan birisi için çok daha kıymetli olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bir de şunu sorayım o zaman sana. Bir şekilde bu satış, sıcak satış yapan insanları gördün, ilgini de çekti. Kullandıkları kelimeler, cümleler, insanlarla iletişimi ve o özellikle yüksek sesten, yüksek tondan olan o enerjileri belli ki senin ilgini çekti ve sen de kariyerine bu yönde yol verdin. Peki şimdiye kadar çalıştığın sektörler arasında bir an olsun kendini o satışçılar gibi böyle enerjisi yüksek, bir anda böyle kendini o vapurda kalem satan amcaya benzer bir pozisyonda gördüğün oldu mu?
Evet, böyle bir şey oldu. O zaman tabii veteriner ürünleri satıyordum. Kedi maması, köpek maması satıyordum. Tabii Türkiye'de çok fazla yerli fabrika olmadığı için benim çalıştığım bir firma yeni bir fabrika kurmuştu. Türkiye'nin de ilk yerli mamasıydı bu. Onu pazarlarken ben tek tek pet shopları ziyaret ederken kendimi gerçekten o trende yara bandı satan adam gibi hissettim. Çünkü vazgeçmemem gerektiğini biliyordum. Trendeki adam da vazgeçmiyordu. O gün o vagonda o yara bandını satamıyorsa bir sonraki vagona geçiyordu. Ya da ertesi gün bu işe devam ediyordu. Yani ben o yara bandını bugün satamadım ya yarın ben kalem satayım demiyordu. Yara bandını satmaya inatla devam ediyordu ve inatla da satıyordu. Ben de o inatla hiç kimsenin tanımadığı, bilmediği o mamayı tek tek pet shopları ziyaret ederek sanki o yara bandını pazarlıyormuş gibi şu anda elimde görmüş olduğunuz mama diyerekten içeriğini sayıyordum ve insanları inanın gerçekten böyle mest ederek o ürünü satıyordum. Yara bandı satan adamın hikayesi gerçekten güzel. Hatta kitap olacak bir hikaye. O adamda kendimi görüyorum.
<laughs> Güzel, güzel. Yani biraz daha böyle aslında gerçek hayattan ve hem gözlemleme şansımızın olduğu hem de daha bizden olan insanların bizlere örnek olması, yeri geldiğinde rol model veya idol olması biraz daha gerçekçi geliyor bana.
Evet.
Motive olmak noktasında da aslında biraz daha kolaylık katıyor bence. Peki biraz da şu noktaya gelelim diyeceğim ben.
Bununla alakalı ben bir şey söyleyeceğim.
Ha tabii.
O adamın o ürünü satmaktan başka bir çaresi yok. O çaresizlik de o ürünü bir şekilde sattırıyor.
Alternatifi yok yani aslında.
Alternatif yok. Evet. Ben de eğer bir ürünü satmaya yola çıktıysam o adam gibi davranıyorum. O ürünü satmaktan başka bir alternatifim yok. Ne yapacağım, ne edeceğim? Yalansız ve dolansız tabii bu arada. O ürünü alıcıya muhakkak satacağım. O yüzden benim de mottom budur yani. Hiçbir şekilde vazgeçmem.
Peki. Şimdi hep satış dedik. Bizim kanalda da şimdiye kadar hep pazarlama ve dijital pazarlamayla alakalı içerikler olduğunu söyledik. En azından bilmeyenler için ya da zaman zaman karıştıranlar için bir kere daha açalım bence bu konuyu. Genelde pazarlamayla satışı hep birbirine karıştırırlar ya da birbirinden ayrılması gerektiğini bilmezler. Şöyle ki ben işte pazarlama uzmanı ya da pazarlama yöneticisi olduğumu söylediğim zaman işte bana hep ne pazarlıyorsun, kapı kapı geziyor musun falan gibi sorular geliyordu. Ya da işte dijital pazarlama tarafında aktif çalıştığım zamanlarda bunu söylediğimde işte hani dijital pazarlama, dijital bir şeyler mi kapıda satıyorsun böyle VCD falan, hep akılda bunlar canlanıyordu. Haliyle bunları biraz daha böyle belki farkındalık yaratmak ya da farkındalık yaratmak için değil de sırf adı konulmuş olsun diye bir kere daha söylemekte fayda var bence. Pazarlamayla satışın ayrıldığı nokta bence şu, aslında pazarlama dediğimiz olay henüz ortada hiçbir ürün yokken başlıyor. Yani bir fikir var ortada, ürünleştirilebilir bir fikir ya da satmaya değer, satın almaya değer bir hizmet fikri var ortada diyelim.
Buna uygun pazar var mı? Buna uygun bir fiyatlandırma yapabiliyor muyuz? Mevcut şartlar, bulunduğumuz ya da hedef kitlemiz ya da hedef pazar, hedef ülke, hedef şehir uygun şartları taşıyor mu gibi gerekli hesapları, kitapları ve fizibilite çalışmalarını yapmak aslında pazarlamaya dahil ve henüz en başında oluyor. Satış bundan sonraki kısım aslında. Birisi ürününüzü görür ya da hizmetinizi görür, inceler, araştırır, belki denemeye çalışır, denenebilecek bir şeyse tabii. Ve sonunda eğer satın almaya karar veriyorsa, artık fiyatla veya taksitlendirmeyle ilgileniyorsa, artık o işi o noktada o kişiyi ikna etme sırası gelmiştir.
Evet, o iş satışçı da artık.
O iş onu yapabilecek olan ya da beceremeyip bir gaf yaparak ya da yanlış bir cümle kurarak onu kaçıracak kişi satış noktasında.
Evet.
O yüzden ben hep şey diyorum işte, pazarlama biraz daha flört kısmı, satış artık iş bitmiştir yani, hani üstüne yakılan sigaradır diyorum.
Evet.
Şimdi bu ayrımı iyi yaptıysak, bizi dinleyenler için bunlar departmanda çalışan arkadaşlar olabilir ya da kariyerini bu yönde geliştirmek isteyenler olabilir. Çok fazla bildiğim kadarıyla da üniversitede dinleyicilerimiz var bizim. Satış noktasında ya da pazarlama ve satış departmanında çalışacak, kariyerini bu yönde geliştirmeye çalışan arkadaşlara böyle birer tavsiye niteliğinde ya da hap bilgi niteliğinde ama kendi deneyimlerinden de yola çıkarak birkaç bir şey söylemek ister misin?
Tabii. Ben satış ve pazarlamayı bir şirketin ordusu olarak değerlendiriyorum. Pazarlama kısmı o ordunun generalleri savaşa dair planlar yaparlar ve saldıran da askerdir. Yani satışçıdır. Son noktayı koyan, öldüren, bitiren de askerdir. O yüzden biz satışçılar olarak askeriz. Siz de pazarlamacılar olarak generaller oluyorsunuz. Ben böyle değerlendiriyorum. Genel olarak da bizim sektöre girecek arkadaşlara seslenişim. Kesinlikle diksiyonların düzgün olmaları gerekiyor. Kelime hazinelerinin oldukça geniş olmaları gerekiyor ve bunu sağlamaları için bol bol kitap okumaları gerekiyor. Vazgeçmemeleri gerekiyor. Kesinlikle vazgeçmemeleri gerekiyor.
Biraz inatçı olmakla, istikrarlı olmakla alakalı bir şey galiba.
Evet, inatçılık da bu sektörde belli bir çizgisi var. O çizgiyi aşınca bu sefer müşteriyi de kaybediyorsun. Yani müşteri yeter ya diyor artık. Ve kesinlikle kişisel motivasyonlarını kaybetmemeleri gerekiyor.
Nasıl? Özellikle mevcut ülke şartlarında mevcut maaşları düşünürsek, mevcut primleri düşünürsek, tamam belki para tek başına bir motivasyon kaynağı olmayabilir ama sonuçta herkesin bir şekilde hayatta kalması lazım ve hayat giderek pahalılaşıyor. Bu şartlar altında sence motive kalabilirler?
Şimdi kendisine ben satışçıyım diyen birisinin en temel motivasyon kaynağı satmak. Para ikinci planda. Tabii ki hepimiz para için çalışıyoruz. Ama bizler, satışçılar sattıkça keyif alan insanlarız. Yani oradan kazanacağımız prim elbette bizim için önemli. Ama satma hissi bizim için çok daha farklı. Biz o histen haz alıyoruz açıkçası. Sattıkça keyif alıyoruz. Ve bir sonraki müşteriyi çok daha keyifli ilerliyoruz. Burada en önemli püf nokta şu. Bir malı ilk gittiğin müşteriye satamayabilirsin. Bu çok normal. Müşteri o anda gününde değildir, psikolojisi bozuktur ya da o ürüne ihtiyacı yoktur o müşterinin.
Ya da o markayı tanımıyor, güvenmiyor olabilir.
Olabilir. Bu bir süreçtir, zaman ister. İkinci müşteriye giderken ya ben buna satamadım, moralim bozuldu. O kafayla gitmemek lazım. Birinci müşteride yaşadığın sıkıntıyı birinci müşterinin kapısından çıkarken orada bırakacaksınız. İkinci müşteriye giderken tamamen sıfır bir satışçı olarak öyle ilerlemeniz lazım. Yoksa onun psikolojisini bir sonraki müşteriye aktarırsanız o gün hiç satış yapamazsınız. Ve
Yani şöyle mi, doğru mu anlıyorum? Her ziyarette o günün ilk müşterisiymiş gibi her ziyareti gerçekleştirmek lazım.
kesinlikle eğer olumsuz bir durum yaşadıysanız bunu ikinci bir müşteriye kesinlikle aksettirmeyeceksiniz. Yani zaten mutlu sonlanmışsa eğer o satış, ikinci müşteri zaten o mutlulukla devam ediyorsunuz. Ki mutluluk paylaştıkça çoğalıyor. Ama hüzün ya da stres sizin bütün satışınızı etkiliyor, olumsuz anlamda etkiliyor. O yüzden açıkçası amiyane bir tabirle enseyi karartmamak lazım. Bugün hiçbir müşteriye satamamış da olabilirsiniz. Bu sizin kötü satışçı olduğunuz anlamına gelmez. Alıcılar belki kötüdür. <laughs> Ya da doğru alıcıya gitmiyorsunuzdur. Bence müşteri portföyünüzü bir gözden geçirmeniz gerekir. Ya da satarken sunduğunuz teknikleri gözden geçirmeniz gerekir. Dolayısıyla satış da aynı tıp gibi, yani nasıl doktorlar sürekli okuyor, kendilerini geliştiriyorlar. Satış da aynı şekilde sürekli okuyup kendinizi geliştirmeniz lazım. Bir ürünü aynı kelimelerle sürekli satamazsınız. Çünkü bir sonraki müşteri hep aynı şeyi duymaktan sıkılır. Artık yenilik ister.
Ya da ilk kullandığın cümleleri belki de anlayabilecek seviyede değil. O da olabilir çünkü farklı profillerden müşteriler mevcut sahada.
Kesinlikle bin bir çeşit insan var. Herkese aynı şekilde yaklaşamıyorsunuz. Kimisine abi, abla diye yaklaşırsınız. Kimisine bey, beyefendi diye yaklaşırsınız. Hanımefendi diye yaklaşırsınız. O yüzden müşteriyi de tanımak önemli yani. Müşteriyi tanıdığınız takdirde zaten satışçı ürünü bilmeli. Ürünü de biliyorsa çok rahat bir şekilde satışı kapatır diye düşünüyorum. Tabii satmak sadece o ürünü müşteriye kabul ettirmek anlamına gelmiyor. O ürünün de parasını almak anlamına geliyor. Çünkü piyasada görüyoruz, satışçı olarak geziyorlar ama sürekli açık hesap, al daha sonra verirsin, al daha sonra verirsin. Öyle malı herkes satar zaten. Önemli olan parayı al, ver, al, ver. Yani çokomel eğrisi al, ver, al, ver. Gerçek satışçılık budur. Satış kapatmak budur.
Cem abi bize telif atma.
<laughs> Atmaz herhalde Cem abi. O da iyi bir satışçıdır. Cem abi de iyi bir satışçıdır. Çünkü Şu anda iyi bir yerlerde. Bize esprilerini çok iyi satıyor. Çok iyi sattığı için biz de onun her esprisine gülüyoruz.
Aslında şöyle bir şey de var. Hani bir yetenek kısmı var. Zaten bu tartışılmaz ama Cem Yılmaz aynı zamanda muhteşem bir iletişimci.
Evet.
Hani bunun böyle üst başlığı aslında satışın ve pazarlamanın da üstünde iletişimci bence.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hiç sanmıyorum ama bizi dinliyorsa <laughs> selam olsun diyelim.
Selam.
Bir de bir şey daha soracağım. Benim başka bir yakın arkadaşım daha var. Çok iyidir o da, senden iyi olmasın. O da saha satıştaydı, hatta kurumsal satıştaydı. Şirketin ismini buradan zikretmeyeceğim tabii ki ama bağlı olduğu departmanda bu departmanın yöneticileri ve kendi ekip yöneticileri gerekirse hile hurdayla, gerekirse yalan söyleyerek sürekli satış yapmalarını istiyorlardı aslında ve buna zorluyorlardı. Bu şartlarla karşı karşıya kalan satışçılar sence ne yöne hareket etmeli?
Yani o bu tarz yalanla dolanla ürün satmaya çalışan satışçılar bu sektörde var olamaz. En fazla o ürün bitene kadar o ürünü satarlar ama ondan sonrasında başka bir ürünü satamazlar. Çünkü yalanla dolanla bir ürünü bir kere satarsınız. Bir alıcıya bir kere satarsınız. Ama bir alıcıya 10 farklı ürün satabilirsiniz normalde. Ama siz o ilk ürünü yalanla dolanla sattığınız için o 9 ürünü bir daha satamazsınız. Dolayısıyla ortada satış diye bir şey kalmaz. Yani yürüyen firmalar da var. Onların da sonu maalesef batmak oluyor. Sektörde de görüyoruz. Yani ballar, 5 kavanoz bal 100 lira maalesef.
<laughs> Doğru. Ya biraz da şununla alakalı sanki. Bir şekilde buna mecbur bırakılan satışçı bugün maaş sebebiyle, içinde bulunduğu sorumlulukları sebebiyle vesaire bunu yapmaya çalışıyor belki ama bir yandan da farkında olmadan kariyerini bitiriyor. Nasıl bitiriyor? Düşün şimdi bir şirkette 5 yıl, 8 yıl, 10 yıl çalıştın.
Evet,
Haliyle 10 yıllık bir deneyimi CV'ye yazmak da gerçekten kıymetli bir nokta.
evet,
Ama yaptığın satışların yarısı yalan dolan. Ve 2 gün sonra tekrar farklı bir şirkette satış kariyerine devam edeceksen muhtemelen benzer ya da paralel bir sektörde devam edeceksin.
evet.
Hedef kitlen çok da değişmeyecek aslında ve bir gün yalanla satış yaptığın insanlarla tekrar yüz yüze gelme ihtimalin var.
Kesinlikle öyle.
O zaman satamadığında yavaş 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 kendi kariyerin de bitmiş oluyor.
Kesinlikle.
Peki bir şey daha soracağım. Bildiğim kadarıyla bu alanda deneyimin yok ama belki yanlış da biliyor olabilirim. Şimdi bizi dinleyen bir takım arkadaşlar da, yani arkadaşların bir kısmı da dijital ajanslarda çalışan ya da yönetici program pozisyonunda olan veya direkt dijital ajans sahibi olan arkadaşlar. Genelde bizim sektördeki hizmet ayakları da çok suistimale açıktır. Çünkü hani uygulayıp başarıya ulaşana kadar İşi vaatle götürmen mümkündür.
Mümkün.
İşte sosyal medya reklamcılığıyla da arama motoru optimizasyonu hizmeti vererek işte sizi Google'da birinci sıralara çıkartacağız kısmı uzunca bir süre sömürülmeye müsait olduğu için bu işi düzgün yapanlar ve yapmayanlar, suistimal edenler diye iki kısım var ve pazar Türkiye'de gerçekten böyle çok aslında çorba olmuş durumda. İşte bazı ajanslar zaten devasal markalarla çalışıyorlar. Çok SEO MEO gibi bir dertleri olmuyor artık. Bir de işte biraz daha ufak butik ajanslar var. Onlar mümkün olduğunca böyle zaten sabit 5-6-7 müşterisi var. Onlarla işi götürüyorlar. Yani aslında bir çeşit kaos var diyebiliriz. Şimdi benim genellikle dijital ajanslarda, birçok ajans sahiplerinde ya da arkadaşlarımda da gördüğüm, zaman zaman bizim de yaşadığımız bir sıkıntı var. Bunu sana soracağım. Şimdi müşteri bir dijital ajanstan bir e-ticaret pazarlama veya bir reklamcılık hizmeti vesaire ya da bir sosyal medya iletişimi üzerine bir hizmete ihtiyaç duyduğu zaman o veya bu şekilde ajansa bir şekilde ulaşıyor.
Tabii.
Ya bir tavsiye ile, bir tanıdığının tavsiyesiyle ya işte internette araştırarak, YouTube'dan sorarak bir şekilde adresi bir şekilde bir ajansa çıkartıyor. Ve artık temas kuruluyor. İşte gerekli görüşmeler, toplantılar, mailleşmeler vesaireler yapılıyor. Hizmet, işte verilecek hizmet, ihtiyaç duyulan hizmet anlaşılıyor. İş fiyat teklifi sunmaya ve artık o son görüşmeye geldiğinde genelde satmakta problem yaşıyorlar. Yani hizmeti alıcıya satmakta problem yaşıyorlar. Sence burada tam olarak yaşanan problem ne olabilir? Yani her şey yapıldı, edildi, son dakikaya gelindiğinde müşteri satın almaktan niye vazgeçer? Ya da ne olur da ajans son dakikada golü atamaz?
Şimdi burada şeyden bahsedeyim mesela. Google'da öncelikli olarak gösterme hizmetinden bahsedeyim. Bu sektörde çalışan arkadaşlarım var benim ve bu bahsettiğin sorunu yaşıyorlar. Yani son raddeye kadar geliyorlar müşterilerle. Ama son raddede bir vazgeçme söz konusu oluyor. Burada müşterilerin kafasında şu var. Yani ya parayı havaya vereceğiz mantığı var. Müşteriye bu sana müşteri olarak, kazanç olarak geri döneceğini tam olarak anlatamıyorlar satışlar. O sektörde çalışan birkaç satışçı diyeyim. Müşteri de o parayı havaya verdiğini düşündüğü için zaten satıştan son anda vazgeçiyor. Burada bence satışı kapatmak için şu teknik kullanılmalı. Hangi sektördeyse o müşteri kendi internet sitelerinde farklı müşterilerin istatistikleri paylaşılabilir. İsim vermeden, firma bilgisi vermeden. İşte bu sektörde biz bu kadar müşteri yönlendiriyoruz, bu kadar tıklama yönlendiriyoruz tarzında hafif de ballandırılarak paylaşılabilir açıkçası.
Sosyal kanıt gibi bir şey sunalım diye.
Gibi, evet, kanıt gibi bir şey sunulabilir. Çünkü müşteriler bu sektörde özellikle Tamamen şunu düşünüyorlar. Parayı havaya veriyoruz. Google'a para veriyoruz. Çünkü bu sektörde de açıkçası biraz dolandırıcılık da var. Yani hala bile Google'ın ücretsiz sunduğu haritalar hizmetini işte firmaları arayarak 300 liraya 500 liraya biz size yaparız tarzında dolandırıcılık girişimleri söz konusu.
Hatta bilgileriniz haritalardan silinecek, silinmek üzere. Biz Google anlaşmalı ajansız vesaire.
Tabii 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 tabii. Tabii biz Google'da çalışıyoruz diyen de var yani. O yüzden müşteriler biraz da tereddütle yaklaşıyor açıkçası.
Ya aslında işin özünde bir son dakika vazgeçiyorsa aslında ya fiyatı beğenmemiştir ya da fiyat makul olsa bile parasının boşa gitmeyeceğine ikna olmamıştır diyebiliriz. Biraz paradan ya da verilecek hizmetten ziyade karşı tarafın biraz duygularını, hislerini de okumak gerekiyor galiba ki önce ona tatmin olsun.
Evet. Evet.
Evet, ben bu parayı verdiğimde boşa gitmeyecek. Ondan sonra ben bu parayı verdiğimde ne alacağım kısmı ikinci noktada gelmeli anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum ve müşteriyi de bilgilendirmek gerekiyor açıkçası. Yani tamam gel sen bizim sistemimize kaydol, biz sana müşteri yollarız, arama yollarız diyerekten değil, müşteriyi tam olarak bilgilendirmek gerekiyor. Sen bizim sistemimize kayıt olduğunda işte senin siten üst sıralarda çıkacak, bizim site vasıtasıyla sana backlink yönlendireceğiz. İşte senin aramalarını buradan kontrol edeceğiz, sen kendin buradan kontrol edeceksin tarzında bilgilendirmek gerekiyor. Müşteriler de bu bilgiyi almadıkları için gerçekten parayı havaya verdiğini düşünüyorlar. O yüzden son dakika vazgeçiyorlar bu işten.
25 dakikalık bir kayıt almışız aşağı yukarı. Bence güzel, keyifli bir sohbetti. Daha tabii satış, pazarlama, derya deniz bir konu olduğu için girmediğimiz bir sürü noktalar var. Benim sana bir teklifim olacak. Belki sonraki haftalarda, belki gelen ay tekrar bir satış kaydı alalım istiyorum ben.
Evet.
Ve özellikle bu defa sohbetimizle beraber şu noktaya değinelim istiyorum. Şimdi sektörlere göre satış teknikleri, yaklaşımlar, iletişim biçimleri var. Şimdi ürün satışına göre veya hizmet satışına göre yaklaşım var. Hedef kitleye göre, ürüne göre yaklaşımlar var. Bu yaklaşımlar doğrularıyla, yanlışlarıyla biraz böyle örnek 3-4 sektörü de belki demo gibi ele alarak bir konuşalım istiyorum.
Ele alabiliriz.
Bizi dinleyenler de eminim merak ediyorlardır. Bu arada sosyal medyada pazarlama sohbetleri grubumuz mevcut. Spotify sayfamızda, Anchor sayfamızda iletişim bilgilerimiz, e-posta bilgilerimiz mevcut. Bize oradan ulaşarak varsa pazarlama ve satışla alakalı sorularınız bize lütfen yönlendirin. Fırat Bozkurt bugün konuğumuzdu. Tekrar teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bizi dinleyenler için söyleyeceğin son bir şey var mı acaba?
Her şeyi satsınlar ama arkadaşlarını satmasınlar.
<laughs>
<laughs> Ben teşekkür ediyorum beni çağırdığınız için.
Adam hariç her şey satılır diyorsun.
Kesinlikle.
<laughs> Eyvallah. Dostlar teşekkürler. Buraya kadar dinlediyseniz sağ olun. Var olun. Uzun bir aradan, boşluktan sonra tekrar kayıt aldık. Sürçülisan olduysa affola. Bundan sonra biraz daha düzenli ve istikrarlı kayıt almaya çalışacağız. Gerçekten yoğunluk sebebiyle alamıyoruz. Dinlediğiniz zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.